Herkese merhabalar, ben Fatih Şemsettin Işık. İsrailpod'un 7. bölümüne hoş geldiniz. Bugün nispeten biraz gündem dışına çıkmakla birlikte İsrail'in 1990'lardan beridir sessiz gündemlerinden birisi olan eski Sovyet ülkeleri Yahudilerini konuşacağım. Aslında bu konu tek bir bölümde de anlatılabilecek kadar kısa değil. Dolayısıyla bunu birkaç bölümlük bir seri halinde anlatmaya çalışacağım. Örneğin bu bölümde meselenin arka planına ve ortaya çıkma sebeplerine değineceğim. Hazırsanız İsrailpod başlıyor. Evet, 2011'de patlak vermesinden itibaren Suriye İç Savaşı İsrail'in askeri olarak tetikte olduğu hususlardan birisi oldu. İç savaş bağlamında ülkenin ilişkilerini yoğunlaştırdığı aktörlerden birisi de kuşkusuz Rusya oldu. Bunun 2011 sonrası Orta Doğu'da ortaya çıkan karmaşa sonucu vuku bulması da aslında tahmin edilebilir. Fakat aynı yakın ilişkileri örneğin Arap Baharı öncesinde de görüyoruz. Öyleyse bunu nasıl açıklamalı? Bunu bir düşünmek lazım. Bunun sebebini aslında Sovyetlerin yıkılmasına kadar götürmek gerekiyor. Komünist bloğun yıkılmasının arefesinde ülkede bulunan Yahudi nüfus artık ülkeyi çoğunlukla ekonomik sebeplerden ötürü terk etmeye başlıyor. Amerika başlıca istikamet, fakat İsrail'e göç edenlerin sayısı da zamanla artmaya başlıyor. Öyle ki 1990'da ülke nüfusunun %4'ünü, 1994'te ise %10'unu bu göçmenler oluşturuyor. Aslında İsrail zaten diasporadaki Yahudilerin Filistin'e göç etmesi ve bunların Siyonizm çatısı altında eritilmesi gibi bir vizyona sahip. Fakat bu vizyon mevzubahis göçmen kitlesinde özellikle ilk zamanlarında işe yaramaktan son derece aciz kalıyor. Dolayısıyla İsrail toplumuna entegre olmaları da daha önceki göçmenlere nazaran epey zorlu bir hal alıyor. Çünkü evvela komünist bir sistemden ve kültürden çıkıyorsunuz. İçinde bulunacağınız topluma da hayli yabancı bir hal alıyorsunuz. Üstelik bu insanlar uzun yıllar boyunca komünist ekonomik sistemde yaşamışlar ve geldikleri yerde de bir kapitalist sistem mevcut. Yani adapte olmaları için de belli bir zaman harcamaları gerekiyor. Aynı zamanda şunu da hatırlatmak gerekir. Bu gelen göçmen kitlesi de son derece eğitimli ve birikimli. Mesela o dönem yapılan bir araştırmaya göre 73 bin mühendis, 15 bin doktor, 30 bin öğretmen, 11 bin bilim adamı, 15 bin sanatçı, yazar ve gazeteci var. Üstüne önceki yıllarda gelenlerin aksine Siyonizm bu göçmenler için bir motivasyon kaynağı olmaktan biraz uzak. Bu göçmenlere sorulduğunda örneğin İsrail'e göç etmelerindeki asıl sebebin Siyonizm'den ziyade çocuklarını yetiştirebilecekleri güvenli ve huzurlu bir siyasi ve ekonomik ortam olduğunu söylüyorlar. Aynı zamanda komünist sistemin bir getirisi olarak bu Yahudilerin sekülerlikleri de son derece kuvvetli ve Yahudilik dini öğretisine olan bağlılıkları da zayıf. Rusçaya ve Rus kültürüne olan bağlılıkları da İsrail'e göç ettikten sonra bile devam ediyor. Öyle ki bu entegrasyonlarına ket vuracak ölçüde fazla. Çok dilli ve çok kültürlü ortamlardan gelen Aşkenaz ya da Sefarad Yahudilerinin aksine bu Yahudiler tek dilli ve tek kültürlü bir ortamdan geliyorlar. Dolayısıyla Rusçayı ve Rus kültürünü korumaya son derece önem gösteriyorlar. Yani burada ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Rusya'dayken Yahudi diasporası olarak görülen bu kitle İsrail'e göç etmesiyle birlikte artık Rus kültürüne olan bağlılıkları itibariyle bir Rus diasporası olarak görülmeye başlanıyor. Dolayısıyla toplum bazında da bir fay hattı ortaya çıkıyor ve bu fay hattından ötürü de siyasi alan şekillenmeye başlıyor. Nitekim bir sonraki bölümde anlatacağım Rus Yahudisi siyasi partileri fenomeni de yavaş yavaş bu dönemde tohumlarını atmaya başlıyor. Adını 90'larda sıkça duyacağımız Nathan Sharansky ve şu an Likud'un önemli pozisyonlarında bulunan Yuli Yoel Edelstein gibi figürler bu döneme damgasını vuruyor. Evet, İsrailpod'u dinlediniz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.